Tamam bir saniye. Gel gel babana gel. Gel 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 gel. Neredesin? Ee, bunlar kalabalık. Hoşça kalın, gidiyorum ben. <laughs> Arabalar aldım, kaçacağım. Selamun aleyküm. Şuradayım bak, hemen şuradayım, gelin. Gelin hadi bana puşlayın. Arkadaşlar ben burada çıkarım demiş miydim? Neredesiniz oğlum? Seni şöyle bir alalım. Seni şöyle... Çok vurdu çok. Yakın yakın. Reload bit. Lan! Ya reload bit. Ya! Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Ne oldu lan?
Ya ben Emin böyle oyunu valla bıktım saçmalıklarından ya.
Erdem sen ciddi misin?
Ya Emin neye abartma? Geri zekalı geri zekalı şekilde ölüyorum ya.
Gerek var mıydı şimdi monitörü kırmak?
Ya sokan monitörüne. Sokan monitörüne ya. Sokan monitörüne ya. Ya oğlum saçmalık ya. Saçmalık yani. Reload bitti diye çıkıyorum.
Kanka saçmalıksa bitsin ya.
O biçim ya, bir saattir bak bir saattir şeyde mücadele ediyorum ya. Kayanın oradan çıkmaya bagına sokayım. Yukarı çıkamıyorum oyunda ya. Bagına sokayım ya. Bir saattir şey denizde.